Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bir kez daha ECMWF akşam güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Yarına başlıyoruz. Evet, yarın ülkemizin batı kesimlerinde bulutlar olabilir arkadaşlar. Çok hafif yağmurlar belki Güney Ege'de, Akdeniz'de olabilir. Yarın ülkemiz genelinde kapalı bir hava bekleniyor ama ılıman bir hava bekleniyor. Evet, pazartesi de arkadaşlar çoğunlukla bulutlu bir hava beklenirken Trakya'da hafif yağmurlar görülme ihtimali var. Yurdumuzun geri kalanında ince bulutlar ve çöl tozları görülebilir ama ılık bir hava bekleniyor. Pazartesi günü. Evet, salı günü de Trakya'da yağış olabilir arkadaşlar. Belki çarşamba şöyle salı, evet salı arkadaşlar. Salı akşam İstanbul'da da Trakya'da yağış olabilir. Batı Karadeniz'de gece olabilir arkadaşlar. Çarşamba da doğuya doğru ilerleyen bir sistem gibi görünüyor. Karadeniz kıyıları boyunca bir yağış bir ihtimal var. Evet, Perşembe'de arkadaşlar çoğunlukla bulutlu bir hava bekleniyor. Önümüzdeki cuma yine yurdumuzun çeşitli kesimlerinde haritada gördüğünüz gibi arkadaşlar pembe renkler, bu mor renkler kardır. Evet, çeşitli bölgelerinde yağışlar görülebilir. Önümüzdeki arkadaşlar cuma günü. Evet, önümüzdeki cumartesiye geçtiğimizde ise arkadaşlar yine Karadeniz'de yağış görülebilir. Marmara Gölü'nde yağışlar görülebilir. Pazar günü önümüzdeki pazar yeni bir yağışlı hava dalgası daha Akdeniz'den gelme ihtimali var. İnşallah arkadaşlar bunun da inşallah detayını vereceğiz. Doğuya ilerlerken yağmura kara döndüğü görülüyor arkadaşlar bu yağışların. Evet, bir de Avrupa üzerinden bakalım arkadaşlar. Avrupa'dan nasıl geliyor sistemler, ona da inşallah bakalım. Evet, Akdeniz'den bize gelen aralıklarla sistemler görülüyor arkadaşlar. Soğuk havanın durumuna şöyle baktığımızda ise evet, soğuk hava veya ılık hava arkadaşlar. Ilık hava etkisindeyiz zaten. Bir müddet daha ılık havanın etkisinde kalacağız gibi bir görüntü var. Evet, şu önemli bir soğuk hava şu anda için beklenmiyor arkadaşlar. İnşallah değişim oldukça aktaracağız. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.